Hayat nasıl gidiyor bakalım damat?
Çok güzel. Her şey yolunda efendim. Çok mutluyuz.
Cicim ayları bunlar. İyi geçecek tabii. Bir de beş sene sonra sor Çesen. <laughs>
Beyler geciktim, kusura bakmayın.
Hoş geldin. Biz de yeni toplandık.
Dostlarım, bugün yapacağımız bu toplantı şu ana kadar yaptıklarımızdan çok daha önemli. Patlayıcı ve silah yeni bir alan hepimiz için.
İşin içinde Bulgar var. Onun malının sevkiyatını yapacağız. Başarısız olursak kellemiz gider.
Çok dikkatli ve temkinli olmak gerekiyor. Yerin kulağı var. Bu sevkiyatın çok sıkı güvenlik altında takip edilmesi gerekiyor.
Sınırdan içeri girdiği anda iki günümüz var. Hemen başka araçlara transfer etmeliyiz. Yoksa iz bırakırız.
Hı, doğru söylüyorsun. Sevkiyatın başarılı geçmesi için Haçlı'nın tecrübesine ve zekasına ihtiyacımız var.
Emirlerinizi yerine getirmeye hazırım efendim.
Tek başına Haçlı'nın takip edeceği bir iş değil bu. Son yılların en büyük sevkiyatı olacak. Tehlike büyük. Kendi adıma Murat'ın da bu sevkiyatta görevlendirilmesini istiyorum. Eminim Bulgar da bu işi daha sağlam yapmamızı isterdi.
Ee, bence bir mahsuru yok. Sen ne dersin Selvi Hanım? Fikrin nedir?
Haçlı ve Murat kabulümdür. Yalnız Avşar'ın da bu sevkiyatta olması şartıyla. Ne oluyor lan? Yavaş yavaş. Boğulacaksın.
Avşarsa kalırsa benim kabulüm.
Kabul Selvi Hanım. Hepimiz verilen kararlarda anlaştığımıza göre geriye bu işten alnımızın akıyla çıkmak kalıyor. Gece yapılacak operasyonun detaylarını konuşmaya başlayalım artık. Tamam mı? Hı?
Aklını kullan aklını. Erkek olmak bir kadını hamile bırakmak değil. Asıl şimdi erkek olduğunu ispatlamanın zamanı geldi.
Aramızda bir hain var ki bunlar başımıza geldi. Kimdir bu Vat? Nedir? Neyin nesidir bilmiyoruz hala.
Belli ki ocağımıza incir ağacı dikmeye niyetli birileri. Çok büyük vurgun yedik. Ağır yara aldık. Bulgar kökümüzü kurutacak.
Anlaşılan Bulgar'a durumu açıklama işi yine bana kalacak.
Şu Vat denilen birlik neye hizmet ediyor? Amaçları ne bunların? Kimse bir şey öğrenemedi mi?
Belli ki çoluk çocuk değiller. İşlerini tesadüfe bırakmıyorlar. Elleri her işe ulaşıyor. Devlet sırrı gibi gizlenen bu sevkiyatı bile çok rahat öğrenebiliyorlar.
En son aramıza giren kimse ondan şüphe etmek lazım. Ya da biri aramıza kimi soktuysa.
Ne demek istiyorsun sen? Açık konuş Haçlı.
Paşa tarafından gelen bu adam kimdir, nedir bize anlatmadan, onay beklemeden aramıza soktu. Adamım dediğin bu herifin köstebek olmadığı ne malum?
Ne demek istiyorsun sen? Ben sevkiyatta elimden geleni yaptım. Canımı ortaya koydum.
Hop hop, ne oluyor be?
Sen geldikten sonra birden herkes attığımız adımdan haberdar olmaya başlamadı mı? Ha Niran Hanım? Verecek cevabınız var mı?
Haçlı! Sakin ol!
Belki de hain sensin. Kendini temize çıkarmak için beni kullanıyorsun.
Benimle konuşurken dikkat et. Nereden geldiği belli değil. Kim olduğu belli değil. Hepimizin hayatını riske atan hain bu. Vat denilen serserilerle ilişkisi olmadığını, onlar adına çalışmadığını nereden biliyoruz?
Haçlı! Otur. Otur dedim.
Yeter. Sen çık dışarı.
Hesaplaşmanız bitmeyecek mi? Hala susmayacak mısınız? Sizin kirli hesaplarınız yüzünden sevdiğim adam vuruldu. Siz burada hala bütün dünyaya sahip olma çabasındasınız. Allah korkunuz yok mu hiç? İnsan evladını bu kadar kolay harcar mı?
Ne oluyor Çesen? Ne bu cesaret? Kızına bazı şeyler öğretmedin mi sen?
Kader! Kader çık! Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Bir gün, bir gün hepiniz kendi kan dolu kuyunuzda boğulacaksınız.
Hah. Bir de taze gelinin cinneti eksikti, o da oldu. Hı.